Ne?
Araba yarışına hoş geldiniz. Bu araba yarışımızda numaralı arabalarımızı seçtik. Sadece numarası olan arabalarımız bizimle yarışacak. 26 numaralı, 368 numara, 5 numaralı araba, 2 numara, efendim kaptan, 12 numara.
Kaptan. Burada bir şey olmalı diyorum.
Numaralılara bak, varsa al gel. 34 numara. Burada numaralı araba varsa katılsın yarışmaya.
Tamam. Burası biraz bitmişti be.
8 numara, 68 numara,
Bizim arabamız. Kaptan bizim arabamızda vardı.
85 numara. Buldun mu kaptan?
Kaptan burada vardı.
068. Nasıl var? Burada kaç numara var?
Ha. Ha demedim.
106, 6, 40, 3.
Burada vardı dedim. Kaptan nerede?
3 numara Tuna geldi. Evet, yarışmamızın diğer üyesi de geldi. Evet, bu arabalardan hangisi yarışı kazanacak? 08 numara. Takip edin. Şimdi tırımızın kaydırağını açıyoruz ve kaydırma yarışı başlıyor. Evet, kaydıraktan kaydıracağımız arabalar en uzağa giden kazanacak. Tamam.
Bana.
Atilla'ya 12 numaralı arabayı veriyorum. Kaydır bakalım.
Sabah şu ucu bakıyor da.
Oo, oo. Sıra Tuna'da. Tuna'nın arabası 26 numaralı araba. Evet Tuna, hazır mısın? Al bakalım, kaydır. Atilla'nın arabasının yanına kadar gidebilecek mi? Oo, wow. Nereye kadar gitti? Atilla seç birini. Atilla'nın yeni arabası 40 numaralı asker arabası. Tekerlekleri çok güçlü duruyor. Hadi bakalım. 40 numaralı araba nereye kadar gidecek? Oo, oo.
Sıfır.
Va, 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 takla attı. Sıra Tuna'da. Tuna'nın arabası 068 numara taşıyıcı bir tır. Evet Tuna, taşıyıcı kamyonumuzu kaydırıyoruz. Oo, takla attı, kaza yaptı ama şu an en önde 068 numaralı araba. Atilla'nın yeni seçtiği arabası 3 numaralı yarış arabası. Evet, 3 numaralı arabamız kayıyor, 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 kayıyor. 1, 2, 3. İnanmıyorum, çok hızlı bir gidişti ama çantaya değdi. Çanta olmasaydı yarış arabası kazanacaktı. 5 numaralı Fiat 500. Evet, sıra Tuna'da. Tuna kaydır bakalım. 5 numaralı arabamız geliyor arkadaşlar. Bakalım nasıl kayacak. Oo, şu an en önde geçti 5 numaralı arabamız. Atilla ve Atilla 2 numaralı arabayı seçti. Kaydır bakalım Atilla. 2 numaralı araba ama onun tekerlekleri çok güçlü değil. İttir. Aa, pi, va, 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 va. Evet, sıra Tuna'da. Tuna 368 numaralı arabayı seçti. Al bakalım Tuna, kaydır. Evet, yarışımız devam ediyor hızla. Evet, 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 kayıyor. Çok güzel yerleşti ve hayır, Fiat'ı geçemedi. Fiat Punto önde.
Şunu da
34 numaralı araba sıra Atilla'da. Atilla kaydır bakalım. 34 numaralı araba kayıyor. Oo, ve babanın ayağına doğru çarptı. <laughs> Evet, sıra Tuna'da. Tuna artık çok az araba kaldı, ben veriyorum. Tank, yani numarası kaç bunun?
Yok ben bunu istedim.
Hangisini istiyorsun?
Şuradan.
Tamam. Bunun numarası kaçmış? 68 numaralı araba. Kaydır bakalım. Evet, 68 numaralı araba kayıyor, kayıyor, kayıyor.
Harika. Ver bakalım sıradaki araba.
Şuna buradaki arabaları da kaldıracağız.
Tamam, onları da kaydıracağız tabii ki. 8 numaralı araba. 8 numaralı arabayı kaydır. Oo, hala Fiat Punto önde. Evet Tuna, seç birini. Evet, Tuna uçağı seçti. Bu sefer 85 numaralı uçak. Kaydır bakalım Tuna. Acaba pervaneleri onu hızlandırıp geçecek mi derken düştü. Seç bakalım Atilla.
Şuna bu
8 numaralı araba. Kaydır bakalım Atilla.
80 80.
80 pardon. <laughs> 80 numaralı araba. <laughs> Tuna sıra sende. Hangisi olsun? Son iki araba.
Şu.
6 numaralı arabayı seç Tuna. Al bakalım ışıklı arabamız ama pili yok. Sıradaki arabamız araba değil bir tank. 106 numaralı bir tank. Al bakalım Atilla.
Şuna bu hiç gitmez.
Oo, tank. Ay, takla attı ve diğer arabaları ezdi.
Şu kadar şuna.
Yarışı kazanan Fiat.
Şuna mı?
5 numaralı Fiat yarışımızı kazandı.
Şuna mı? Şuna mı?
Tebrik ediyorum Fiat'ı. Evet çocuklar, şimdi buradaki arabaları sırayla kaydırıyorsunuz. O görev sizde.